Şimdi o muhtarlardan birisi Muhsin Sanay. Telefon attığımızda Muhsin Bey'le konuşalım. Merhabalar.
Merhaba Oğuz Bey.
Şimdi siz artık yeter diyorsunuz muhtarlar olarak. Çünkü bu çatışmalı sürecin herkese zarar verdiğini ve bir an önce hem operasyonların hem çatışmaların durması gerektiğini söylüyorsunuz. Çağrı doğrudan kime? Onu sorayım Muhsin Bey öncelikle.
Şimdi çağrımız direktmen yetkililere, örnek verelim Cumhurbaşkanımıza, Başbakanımıza ve ne diyeyim Murat Karayılan'a veyahut da Cemil Bayık'a, yani ancak bunlar ikisinin arasında olan şeyler, yani bunlar bu şekilde çözülür.
Yani hem PKK'ya hem devlete diyorsunuz ki burada çatıştığınız zaman biz bundan zarar görüyoruz.
Evet. Evet.
Peki bunu bir basın açıklamasıyla duyurdunuz.
Evet.
Zararın boyutlarını anlatabildiniz mi o basın açıklamasında?
Şimdi zararın boyutu zaten şu anda bugün 22. gün.
Evet.
Ama oysa Tahir Elçi'nin ölümünde, yani Kasım'ın 28'inden bu yanadır fiilen Suriçi kapalıdır.
Sur'da. Evet. Peki insanlar orada ne yapıyorlar Muhsin Bey? Siz
Valla şu anda altı mahallemiz tamamıyla zaten orada çatışma bölgesi. Oralardan herhangi bir haber alamıyoruz. Sadece silah sesleri, bomba sesleri, top sesleri onları duyuyoruz ve 24 saat helikopterden izlenimler yapıyor. Oradaki vatandaşlardan biz de endişeyiz, biz de şeyiz. Çünkü onlar...
sivil var mı orada?
Efendim?
Sivil var mı orada? O mahalleler sivil.
Sivil var. Yani şu anda %40'a yakın sivil insanlar orada var.
Yani %60'ı terk etti değil mi Sur'u?
Şimdi şöyle diyelim, Sur 15 mahalle muhtarlığı, 15 mahallenin 6 mahallesinde şu anda fiilen yasaklı bölge, tamamıyla yasaklı bölge ama 9 mahallesi de fiilen yasaklı bölge.
Evet. Yani girilemiyor oralara da.
Şimdi 9 mahallemize normalde kontrollü olarak giriş çıkışlar yapılabiliyor. Ama bu da tabii yine hem etkileniyor vatandaşımız kontrollü olarak, halk tedirgin. Oradan da vatandaşlarımız yani %40'a yakın onlar da göç etmeye başladı. O da kendi akrabalarının yanına, kendi tanıdıklarının yanına veya da dostlarının yanına sadece üstündeki elbiseleriyle alıp dışarıya surdan çıkış yaptılar. Bir kısmı da yani şimdi geri kalan da şu anda eğer bu sokağa çıkma yasağı kalktığı zaman buna tekrar geri gelecekler kendi evlerine. Çünkü oradaki vatandaşın maddi imkanları çok yani düşük aileler. Yani Suriçi halkı olarak diyelim.
İki şey soracağım. Geri geldiklerinde evlerini bulabilecekler mi? Birincisi bu.
Vallahi şu anda 6 mahallemizde orada çok büyük tahribatın olduğunu, yani aldığımız duyumlara ve oradan aldığımız bilgilere göre orada çok büyük tahribatlar olmuş.
Hatta keza bu diğer 9 mahallede ise yine orada da hem daha önceki bundan bir hafta önceki veya da 10 gün önceki şeyde iki tane panzer şeyine akreplere şey oldu, roketli saldırı oldu. O roketli saldırılar şeyinde oradaki mahalle çoğusunun camları, kapıları, şeyleri kırıldı. Yani bayağı vatan hem esnaf hem de halk olarak büyük tahribatlar meydana geldi orada.
Peki devlet özellikle Ankara'dan yapılan açıklamalarda göç etmek zorunda kalan ailelere yardım edecek biçiminde bir değerlendirme var. Bu yardım yapılabiliyor mu? Yani muhtarlar eliyle mi yapılıyor bu? Yoksa başka bir şekilde mi yapılıyor?
Yok.
Yapılıyor mu?
Hayır, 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 hiçbir kişiye işine yardım yapılmamış. Sadece sosyal yardımlaşmaya yönleniyor. O da altı mahallede çıkan vatandaşlarımız bu sosyal yardımlaşma fonundan yani orada müracaatlarını yapıyor ve onlara 300 lira karşılığında bir para ödeneceğini söylüyor. O da tabii ne zaman ödeneceği o da belli değil.
Ya bir para alan, bir yardım alan yok mu? Orada evini terk etmiş, göçen insan nerede yaşayacak, nasıl yaşayacak?
Yani şu an var ama bunlar da kendi dedim ya, kendi akrabalarının kendi yanında veya da yakın bir akrabası olur, eşi olur, dostu olur, onların yanına yerleşmişler.
Bunun 300 lira mı veriyor devlet evini terk edene?
Yani devlet 300 lira veriyor ama şimdi bir de şu var, yani bir ara yemek, ekmek dağıtıldı. Yani gelin işte o yasaklı mahallelere ekmek, ama peki ekmek tek şimdi karın doyurur mu?
Hı hı.
Şurada 22 günlük bir sokağa çıkma yasağı var. Bu 22 günde şimdi bir defa iki defa ekmek dağıtılmış.
Yani
Orada her bir eve 3 tane 5 tane ekmekle. Şimdi bazı evlerde 12-13 kişi kalan insanlarımız var.
siz o yasak dışında kalan 9 mahalleden birinin muhtarı mısınız?
Evet doğrudur. Ben o yasak olmayan, yani fiili olarak yasak olan yerlerdeyim. Ama şeydir yani bizde de herhangi bir yardım veyahut da herhangi bir şey yok. Şimdi çoğu vatandaşlarımızın camları kırılmış. Bunlar bu soğuk aylarda yani bu kış gecelerinde onlar ne yapmışlar? Sadece ya naylonla veyahut da poşetlerle camlarını kapatmışlar.
Peki nereye doğru? Hı hı.
Ve şu ana kadar da valilik tarafından daha önceki yıllarda her yıl kömür dağıtılırdı. Maalesef şu anda kömür de dağıtılmıyor ve elektrikler de yok. Mesela dünden beri de elektriklerimiz yoktu. İki tane elektrik trafosu silah darbelerinden dolayı yandı. TEDAŞ gerçekten çok güzel çalışmalar yapıyor ama o da emniyet tarafından bırakılmıyor. Yani içeriye bırakılmıyor. Rahat gelip arızalarının giderilmesi.
Güvenlik yok diye. Güvenlik yok diye herhalde, değil mi?
Yani evet, güvenlik yok diye yani o da bize yani biz de onlarla beraber gidiyoruz. Bize zimmetleniyor. Öyle o şekilde biz TEDAŞ'larla beraber, o yetkililerle beraber araçlarını alıp gidiyoruz. Arıza bölümünü yapıyoruz. Tekrar onları çıkarıp gidiyorlar. Hatta şu anda bile iki mahallemiz karanlıkta.
Peki siz... Hı hı.
Hiçbir çatışma bölgesi olmamasına rağmen, orada yasak olmamasına rağmen şu anda Süleyman Nazif, Abdal Dede ve Ziya Gökalp'ın bir kısmı, Ziya Gökalp Mahallesi'nin bir kısmı şu anda karanlıkta. Biz bunu TEDAŞ'ın yetkilileriyle görüştüğümüzde adamlar diyor ki bizim herhangi bir arızamız yok. Herhangi bir şey yok. Güvenlik nedeniyle bize kestirmişler. Şu anda kesik durumda.
Ha, güvenlik nedeniyle kestirilmiş elektrikler.
Evet. Ama şimdi şu var, orada yaşayan insanlarımız eğer o elektrik olmazsa zaten o insanlarımız şimdi soğuktan ölürler. Yani şu anda onların da yani hayati tehlikeleri bir nevi yani soğuktan dolayı tehlikededir hayatları.
Evet, kış günü. Peki nereye doğru gidiyor bu iş sizce?
Valla bu şu anda gittikçe, çünkü dün gece de Serdar,
Ya halkın tepkisi kime? Herkese mi tepki gösteriyorlar bu çatışmayı?
herkese şu anda hem PKK'ye de vardır hem devlete de vardır. Şimdi şu var. Yani devlet de gerçekten eğer orada iyi bir şey yapılsaydı hiçbir şey bugün bu şeylere gelmez, bu mahallelere gelmezdi. 2,5 yıllık bir süreç vardı. O süreç buzdolabına girince bu olaylar başlamaya başladı. Yani asıl sebep bence buzdolabı olayı.
Ve bir an önce de diyalog kurulsun talebiniz zaten basın açıklamanızda var anladığım kadarıyla.
Evet. Evet.
Peki bunun üzerine herhangi bir arayan oldu mu?
Evet.
Sizi herhangi bir temas eden oldu mu? Aldık mesajı gibi.
Yok, biz şu anda mahallelerimiz çöpten geçinilmiyor. Şu anda bulaşıcı hastalıklar çok. Ne sağlık ocağı var, ne okullarımıza çocuklar okula gidemiyorlar.
Sizin mahallelerde de mi gidemiyor yasak olmamasına rağmen?
Doğrudur, bizim mahallelerde de şu anda bir de artı olan diğer bölgelerde de yani şimdi zaten okullar kapalı. Sağlık ocağı kapalı. Şimdi vatandaşlar belediye çöpleri alamıyor. Alamadığın sebebi de şudur. Güvenlik nedeniyle temizlik araçlarının içeriye alınmadığı.
Hı hı. Yani olağanüstü şartlar var ve yaşanması zor şartlar anladığım kadarıyla günlerdir de bunu.
Yani ya, evet yani şimdi şu anda bulaşıcı hastalıklar da o çöplerin birikmesiyle bulaşıcı hastalıklar da başlar yani artık yavaş yavaş hayat yani hayati tehlikeye de gider yani bulaşıcı hastalıktan dolayı.
Peki o hendek başındaki PKK'nın gençlik örgütü, onlara yakın, onlara sempati duyan isimler de vardır sizin çevrenizde de muhtemelen vardır. Onların bu süreci nereye kadar taşıyacaklarına ilişkin bir bilgi var mı?
Yok, onlar diyor yani biz bu iş artık nereye kadar gittiyse devam edeceğiz. Yani biz de buradan çıkmayacağız. Devlet de diyor işte biz gireceğiz.
Ne kadar kalabalık bir grup mu o gençler?
Gerekirse evler. Yani şimdi aslında hendek değil, barikat.
Barikat, evet.
Evet, barikat yani şimdi bunun hendek değil. Bu barikattır aslında.
Barikat kurmuşlar ve arkasında polisle, askerle çatışıyorlar.
Evet.
Ne kadar sayıları?
Evet.
Çok kalabalık bir gruptan bahsediyoruz orada.
Valla sayıları biz hani tam olarak ne, yani artık yani her bir sokakta nerede bakarsan 5-10 tane şey var yani.
Tahmini olarak soruyorum. Biliyor musunuz diye soruyorum.
Barikat var.
5-10 barikat var her sokakta.
Evet.
Uzlaşmadan herhalde çözüm biraz zor görünüyor.
Yani temelimiz şudur.
Diyalog kurmadan.
Temelimiz şudur.
Hem devletle PKK aynen yine daha önceki gibi çözüm masasına yine oturup HDP ile birlikte orada oturup en azından bu insanlarımızın ölümlerine sebep vermeden bir an önce bu kanı durdurmak için herkesin kimin elinden ne geliyorsa herkes o taşın altına bir elini bırakıp en azından bir sorumluluk alması lazım. Eğer madem biz Müslümanıksa, eğer Allah-u Teala bizi yaratmış ise biz insanları sadece insan insanı öldürmek değil. Ancak Allah-u Teala verdiği canı Allah alsın.
Pekala.
Yani biz bunu şunu istiyoruz. Diyoruz ki Allah-u Teala'nın verdiği canı ancak Allah alsın. Yani insan insanı öldürmesin. Şimdi Müslüman Müslümanı nasıl öldürsün? İki tarafta yani insanlarımız bunlar uzaydan gelmediler. Bu insanlar yani iki tarafında yani hem örnek vereyim hem gerilla tarafı olsun hem devlet polis güvenlik güçleri olsun. Yani bunlar uzaydan kimse gelmedi. Bunlar hep şeyden gelen yani buranın insanları. Hep Türkiye vatandaşının, Cumhuriyeti'nin vatandaşı.
Bir an önce durması lazım. En önemlisi bu.
Bir an önce yani bu ateşe bir su dökmek lazım.
Evet.
Herkes bir yani bütün siyasi partilere de diyoruz bunu. Yani mesela şu andaki 4 mevcut parti var mecliste 550 tane milletvekili toplansınlar. Bunlarla beraber el birliğiyle bu işe bir çözüm bulsunlar. Yani artık yeter yani artık bu insanlarımız nereye kadar ölecek? Yani çocuk ölüyor, kadın ölüyor.
Peki biz de aynı.
Bu 2 ay içerisinde dün gece 72 yaşında Salih isminde bir vatandaşımız yine gazdan dolayı öldü. Bundan 1,5 ay önce de Abdülaziz Tarık isminde 70 yaşındaki bir amcamız vefat etti. Yani gazdan dolayı.
Evet. Biz aynı temenniyi paylaşıyoruz zaten, söyleyecek bir şey yok yani, insanların ölmemesi tek temennidir.
Evet. Yani şimdi burada bu olan halkımızın üzerinde olan şeyi en azından Türk kardeşlerimiz de orada onlar da bir seslerini yükseltsinler.
Peki.
Orada da desinler ki arkadaş ya bizim buradaki arkadaş kardeşlerimiz ölüyor. Bu kardeşlerimize biz de bir el uzatalım. Yani iş böyle giderse artık Türk-Kürt ayrımına gidecek yani.
Zaten en korkulan şey de o değil mi?
Ha, korkulan budur. Yani eğer 1000 yılsa, eğer 2000 yılsa biz bu kadar zaman beraber et tırnak olmuşsa et tırnaktan olmaz. Tırnak da etten olmaz. Yani buna evet.
Herkes gereğini yapsın diyorsunuz.
Yani herkes bir sorumluluğunu alsın.
Peki.
Özellikle 550 tane milletvekillerine sesleniyorum. Özellikle Cumhurbaşkanımıza, Başbakanımıza ve diğer karşı tarafı olan sorumluları veya HDP'nin yetkilileri olsun. Herkes bir şekilde masaya otursun. Elini bu şeyin altın, taşın altına bıraksın. Bu kanı durduralım.
Çok güzel çağrı. Umarım bu çağrı yerini bulur. Çok teşekkür ediyoruz. Katıldınız ve görüşlerinizi bizimle paylaştınız.
Ben de teşekkür ederim. Oldu.